Hukuki Haklarım programından merhaba. Parça başı veya iş tutarı üzerinden ücret alan işçiler, çalışma süresi veya iş miktarı üzerinden ücretlendirilen özel bir işçi grubunu oluşturur. İş yasasının yirmi dört F bendi, işverenin işçiye öngörülen iş miktarını vermemesi halinde işçinin haklı fesih hakkına sahip olduğunu düzenler. Bu düzenleme, işçinin emeğinin karşılığını eksiksiz alabilmesini sağlamak ve işverenin yükümlülüklerini yerine getirmesini temin etmek amacıyla öngörülmüştür. Peki F bendinin uygulama koşulları nelerdir? Kanunun F bendi uyarınca iş sözleşmesinde parça başına veya iş tutarı üzerinden ücret kararlaştırılmışsa, işverenin işçiye belirlenen iş miktarını vermemesi, eksik iş verilmesi ve aradaki ücret farkının ödenmemesi, zaman esasına göre ücret farkını ödememesi durumları işçiye haklı fesih sebebi oluşturur. Bu düzenleme işçiyi ücret kaybına karşı korurken, işverenin sözleşmede öngörülen iş miktarını sağlama yükümlülüğünü açıkça ortaya koyar. Peki bu durumda işçinin hakları nelerdir? Eksik iş verilmesi veya aradaki ücret farkının ödenmemesi durumunda işçi, iş sözleşmesini haklı nedenle derhal feshedebilir. Kıdem tazminatına hak kazanır. Eksik iş nedeniyle hak ettiği ücret farkını talep edebilir. Maddi ve manevi zararlarının tazmini için dava açabilir. Bu durumu bir örnekle somutlaştırmak istiyorum. Bir tekstil atölyesinde Ahmet Bey günlük yüz adet dikiş işi karşılığında ücret almaktadır. Ancak işveren yalnızca altmış iş vermekte ve eksik kırk işin karşılığını ödememektedir. Bu durumda Ahmet Bey eksik işin ücret farkını talep edebilir ve iş sözleşmesini haklı nedenle feshedebilir. Peki Yargıtay bu konuda nasıl kararlar vermektedir? Yargıtay, işverenin parça başı işlerde işçiye yeterli iş vermemesini veya eksik ücret ödemesini işçinin haklı fesih gerekçesi olarak kabul etmektedir.
Sonuç olarak parça başı veya iş tutarı üzerinden çalışan işçiler açısından işverenin iş miktarını sağlama yükümlülüğü kritik öneme sahiptir. Eksik iş verilmesi ve ücret farkının ödenmemesi, işçinin haklı fesih hakkını doğurur ve kıdem tazminatı ile ücret alacağı talep edebilmesini mümkün kılar. Yargıtay içtihatları da işverenin bu yükümlülüğünü yerine getirmemesinin işçi açısından haklı fesih sebebi oluşturduğunu sürekli olarak teyit etmektedir. Programımı burada bitiriyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, adalet ile kalın.